Bak. Bakışını tabağımı gösterdim.
Gösterdin mi kameraya tamam?
Günaydın.
Bir daha söyle.
Benim içinde
Böyle kameraya bakarak günaydın dedin mi?
günaydın. Ama niye büyük ki?
Seni daha iyi yiyebilmek için. Hom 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 hom. Evet, -4. Park. Yeni silinmiş, biraz paspas kokuyor.
Anne.
Evet, biz yine çıktık. Ben dünkü kombinimi giyip saçlarıma biraz kuru şampuan sıktım çünkü gerçekten kirlenmişler artık. Telefonun ekranını dün ben kırdım <laughs> takarken ve tam ön kameranın önüne geliyor. O yüzden şimdi kayınvalideme kahvaltıya giderken açık telefoncu varsa onu bir değiştirmek istiyorum. Telefoncuya gitmemeye çalıştım ama başaramadım yani <laughs> yine. Adem'e dedim ki ben takmayayım, kırarım. Dinlemedi beni. Tak dedi. <laughs> Şimdi gidip onu değiştireceğim. Çünkü tam ekrana geliyor. Yani görüntülü konuşma bile zor. Ne aldın bana? <laughs>
Bohça açıyoruz.
Ay çok güzel.
Çok güzel ha. Atlası günaydın.
Battaniye. Bayağı da büyük battaniyesiymiş.
Ha. Şey büyüyünce de kullanır.
Aynen. Çok güzel desenleri.
Tuğçe diğer sergilerimi de şey yap. Anne tut bak.
Evim hamurlu, onun için açamıyorum.
Hadi gel Atlas.
Güneş tut annenden.
Yatak örtüsü olarak bile kullanabilir
He.
Çınar dikkat.
yatağın üstüne.
Atlas sen gitme.
Güzel.
Ay çok güzel.
Beğendiniz mi?
Çok beğendim.
Vallahi güzel.
Güle güle kullansın.
Elin koluna kesiliyor.
Bunları sen götür, giderken götür.
Bu tarafta dedi.
Ya katla katla.
Katlayacağım yine katlayacağım, koyacağım.
Annem bunları taşısın. <laughs> Bizim her zamanki gibi bir gelişimiz bir de gidişimiz var.
Kure.
Atlas halasının gönderdiği kitapları aldı, eve getirdi çantasıyla. Atlas'ı uyutup bu sefer gerçekten uyuyacağım.
Bu demir, bu demir.
Saat 2 oldu.
Bu demir.
O cam anneciğim. Beni kandıracak. Kameranın şu şeyini arkaya takmaya çalışacak.
Ben cama takacağım. Ben cama takın.
Cama takılmaz. Al çantanı hadi. Çantayla gidişine bakın şimdi. Hadi yürü, asansörün kapısı kapanacak şimdi. <laughs> Yürü bakalım. Güzel yürü, güzel.
Anne, bu ne oldu? Çok tatlıymış anne.
Evet annem. Bakalım annem. Aa, ormanda yaşayan hayvanları tanıyor musun? Bak bunu tanıyor musun?
Anne?
Bizim gece lambamızda var ya.
Baykuş.
Evet. Evet. Başı BOK'den kurtulmayan kız geldi. Bakın. Bakın. Ne söyledim marketten? Pizza söyledim bir de yani. Lavabo tıkandı. Başım belada kızlar yani. İçinde birazcık su kaldı hatta. Göstermek istemiyorum. Bir pompayla deneyip suyu attırabilirsem.
Babası anne?
Allah'ım açılacak mı? Korkuyorum alttan da patlar diye. Bir de bunu aldım. Bunu yaparız. Bugün de internette birinin suratına patladığını gördüm.
Ay, no, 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 no.
İlaç anne bu, uzak dur bundan.
Nerede?
Gitti, su gitti. Şimdi buranın bir pisliğini toplayalım. Atlas'ı yemek ısıtmak ve minicik bir şey için kullandığım su gitmedi ve ben kendime yemek hazırlayamadım. Pizza söyledim artık. Allah'tan Atlas'ın yemeği vardı dünden. Şimdi arkadaşlar zurnanın zarturt dediği yerdeyiz. Altına da kova koydum. Buradan boru çıkarsa falan diye korkuma. Videoda bir kadının yüzüne patladığını gördüm. Kadın çok yanmıştı. Allah korusun. Yeni bir olay bir de. Ne yapacağız şimdi, kendimizi nasıl koruyacağız? Ne yapmalıyız? Kova mova bir şey alayım. Yüzüme gelmesin. <laughs> Çok korkuyorum ya. Adem neredesin Adem? Bismillahirrahmanirrahim. Kapatayım birden patlar matlar. Pis bir koku geldi. 55'te su açacağız. Kaynar kaynar. Ben bir sıcak su daha yapayım bence. O da kaynar su. Şimdi size bir şey göstereceğim.
O kepçe bütün kamyonu.
Vay!
Anne, bu ne?
Bu da kepçe. Şimdi biz Atlas'a bilim tekniğin böyle meraklı minik, Bilim Çocuk ve normal bilim teknik dergisine yıllık abone olduk. Hatta 250 liraya falan oldum. Yani şu anda olsa bile 400 lira falandır maksimum. 3 tane dergi gönderiyorlar.
Orange.
Çok güzel şeyler oluyor içinde. Böyle etkinlikler oluyor.
Aa, bu ne?
İşte hayvanlı mayvanlı böyle Stickerlar oluyor. Bir sürü bir sürü bak maske göndermişler.
Oy. Anne bu neymiş bu?
Burada da farklı bir böyle etkinlik.
Oo, buna bak anne, buna bak.
<laughs> Anneciğim inşaat varmış orada. Maskenin devamı falan böyle eşleştirme oyunları falan oluyor.
Anne.
Posterler oluyor. Bir şey daha vardı burada. Ha, böyle boyama, minik boyama kitapları gibi minik dergi falan da koyuyorlar.
Anne.
Bak bu büyük bir oyun gibi bir şey, posterli galiba. Böyle bir sene. Bakalım bu kedi ne diyormuş. Aa diyormuş ki tuğla yapışkanları var diyormuş. Tuğla yapışkanlarını yapıştırın diyormuş. Etiketler nerede? Aferin. Şuradan başla. Yapıştır bakalım.
Mavi sarı eksikmiş.
Bakın şimdi geleceğimden daha parlak oldu. Şükür şükür şükür. Eğer birine beddua etmek istiyorsanız mutfak lavabon, tuvaletin bir lavabon tıkansın diyebilirsiniz yani arkadaşlar. <laughs> Allah! <laughs> Ya sen bu kuduruklukla nasıl uyuyacaksın? Kurtlu.
Kırdı.
Kurtlu. Hadi bir yat bakayım nasıl yatıyorsun, göster bana. Hadi teyzelere göster nasıl yatıyorsun. Nasıl yatıyorsun bir göster.
Neyin içinde?
Hı?
Bunun içinde mi?
Evet.
Neyin içinde?
İyi geceler de.
İşte neyin içinde?
El salla uyu hadi.
Öyle yapsan kapansın.